Hiç duymamıştım. İşte onun için de merak ettim. Kara dedim git dedim. Bu tarih oraları bir bak.
Konuşmak ister misin amca?
Nereden başlayacağız?
Vallahi aklına ne geliyorsa konuşabilirsin.
Vallahi aklıma ne bileyim ben nasıl başlayacağız, ne söyleyeceğiz?
Hani seninle köyün evlerini tanıtım programı yapacaktık.
Ha ya, inşallah yapacağız onu.
Bize konuşkan birisi lazım.
Ben her zaman boşum.
Kravat, kat elbise.
Öyle mi olacak?
Ya öyle olacak.
İnşallah olur, o da olur.
İnşallah.
Onu da yaparız.
Seni dünyada seyredecekler.
O da olur, onu da yaparız. Şimdi ne söyleyeceğimi bilmiyorum ki.
Nasıl kalabalığı nasıl buluyorsun? Yeterli insan gelmiş mi?
Şimdi bakın bu kalabalık aslında bunun için minnettarım. Sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Niye?
Rica ederiz, rica.
Sebebine gelince şu. Tanışma, kaynaşma ve dayanışma açısından çok gerekliydi. Bunu da siz öncü oldunuz. Böyle bir organizasyonu yaptığınız için de sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Tamam.
Herkes burada birbirini artık az çok tanıyabilecek ve çok güzel bir şey oldu yani. Bu benim çok hoşuma gitti benim.
İstanbul'da aynısı olmuştu. İstanbul pikniği.
İstanbul'da daha güzel olmuş. Ben orada bulunamadım. Bulamadığım için üzgünüm. Ama gelip söylenenler hakikaten bizim köyümüz açısından, köylülerimiz açısından çok güzel bir şey olmuş yani.
Teşekkürler amca.
Mükemmel. Ben teşekkür ettim sizlere, hepinize. İnşallah bunun devamını diliyorum ben.
İnşallah her sene yapmaya çalışacağız.
Her sene böyle bir organizasyonun yapılması köylümüz açısından, tanışmamız açısından, kaynaşmamız açısından, dayanışmamız açısından çok gerekliydi. Mükemmel oldu yani.
Tamam amca, teşekkürler.
Ben teşekkür ettim. Sağ olasın.
Enişte sen konuşacak mısın?
Ben ne konuşayım? Hafiz abinin yanında konuşacak şey yok.
Sen de de ki bugün ben işimden ettiniz.
Yalan değil.
Onu söylesene.
Ha.
İşimizden ettiler.
Murat'a ne söylüyorsun? De ki Murat ben çalışacaktım Arnas'ta. Bugün eşimden ettiniz beni.
Sen de beni değil, 5-6 kişiyi işten ettiler de.
<laughs>
Ha, bütün ekip işleri.
Koca köy burada mı yoksa daha var mı acaba insan geride?
Ya böyle mezarlığa yakın olanlar duruyorlar. Bunlar mezarlığa doğru bakıyorlar, onun için gelmediler.
<laughs> Aman aman.
Neyimize lazım biz? Gideriz oraya, orada ölmeyelim. Daha yakın yerde olalım diyorlar.
Tamam. Sen çekimi bitirdin mi Bayram?
Vay senden Allah razı olsun ki böyle bir şey sebep oldun yaptın da.
Ben değil, herkes oldu yardımcı.
Allah razı olsun. İlk başta sen sebep oldun. O bürçüler arkadaşlarımızın hepsine sağ olsun.
Herkes yardımcı oldu, herkes.
Allah razı olsunlar.
Sağ ol Bayram abi, Bayram abi.
Halinden memnun musun Mehmet dayı?
Sayenizde iyiyim ya Rabbi.
Estağfurullah, ne demek, ne demek.
Niye sağ olmayayım ki ya? Şu aleme bak şimdi. Bu millet.
İstanbul'da da aynısını yapmıştık. İstanbul'da da millet birikti.
He, bir iki orada da bir iki. Nerede?
Musa dayı nasılsın?
İyi hamdolsun canımıza ya Rabbi.
Allah daha iyi etsin. Haydar dayı.
Evet.
Bir şey söylemek ister misin?
Ne söyleyeyim, Allah'a hamdolsun, çok şükürler olsun. Bak bu aleme, bu milletin bu haline çok şükürler olsun.
Amin amin cümlemize. Hocam.
Derslerinizi sonra halledersiniz, iş başı, hadi kalk. Kalkın hele.
Gençler, servise devam.
Sağ olun, var olun ki böyle bir şey
Kalkın iş başı da.
Siz de sağ olun.
Aslan abi çekiyor.
Hoca sen ne
Şeye benziyorsun sen, o Laz bir adam var ya.
Cüneyt Arkın.
Bu Cüneyt Arkın, öbürkü de şey. Şarkıcı var ya Karadenizli.
Tatlıların tadına baktım iyi.
Karadenizlisi abi yapma ya.
Şey ya o Cerrahpaşa'yı söyleyen çocuk.
Moralim bozuldu vallahi.
Ya
değerli birisi.
Konak.
Ha, değerli birisi o.
Başkasına benzetiyorlar.
Yo Vanlı Mehmet Ali'nin oğlu.
Çok solcu bir adam o ya.
Neyse canım, hayret bir şeysin.
Olsun, fark etmez abi.
Ya solcu molcu neyse.
Benim Gudullu hazır mı?
Hangisi?
Sen söz vermedin mi Gudullu'ru?
Sana söz vermedim. Ötekinden isteyeceksin.
Vallahi mı?
Vallahi. Trabzon'da o gelsin Trabzon'dan sana.
Abdullah'tan. Ya söz veren o mu sen mi?
Abim söz verdikten sonra sorun değil.
Sen söz vermedin mi şimdi?
Ben kimseye
O zaman o. Tamam, ben yakalarım onu.
İyi yakala abi.
Hiç bu yana bakmadın.
Resul abi nasılsın?
Ya varınız yoğunuz Resul Usta var bir tane İstanbul Karakoc köyünde ya.
Evet, teknik işlerle sorumlu genel müdürümüz gerçekten sağ olasın.
Evet. Hiç bizi göz önünde bulundurmuyorsunuz ya.
Ne demek, estağfurullah, ne demek.
Şöyle Allah razı olsun bizim köylülerimizden. Şu anda topluluk halinde inan ki çok mutluyum. Allah razı olsun bu pikniği düzenleyenlerden, sebep olanlardan, çalışanlardan, Bütün köylülerimizden.
Hepimiz düzenli. Herkesin bir emeği var.
Hepsinden Allah razı olsun.
Sizden de.
I love you my village.
Ne?
Tuzla. İyi. İyi. O zaman tamam demek.
Çek Aslan abi çek.
He? Az daha uşalım. Az daha suyu çeksin.
Ege mi şapkam düz mü? Düz, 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 düz. Tamam. Kavurmanın altı at.
Kavurmanın ağzında kulak kavurma sana.
Seni dünya seyredecek. Hay maşallah maşallah.
Bu kavurma işte.
Aslan abi gel tadına bak gel.
Güzel.
Gençlerin yapmış olduğu bir organize
Hakikaten ya.
Hepsine teşekkür ederim.
Hasan abi nasıl olmuş? Tuzumuz iyi mi?
Çok güzel, çok güzel.
Tuzu nasıl?
Çok güzel.
Tamam.
Şöyle bak ha Aslan abi orada görünmez ya.
Yürü başa yürü.
Etimiz yetecek mi Ege abi?
Yeter yeter. Yeter.
Yetmese tavşan buluruz.
Tavşan çok ya. Çıkarız avlamaya.
Yeter yeter.
Az dursana, kadınları uzaktan alacağım.
He? Şimdi tamam mı uşaklar?
Tamam etin tamam mı?
Et tamam mı?
Tamam.
Pişmiş. Avruya koy avruya.
Üzülün gençler. Hemen buradan.
Bak şimdi buradan avruya söyle bayanlara, orada bayanlar alsınlar.
Yalnız ayrana.
Kepçe kimde var?
Aslan abi.
Heh.
Yemekte de çekeceğiz mi?
Hı hı. Çok güzel.
Kepçe kimde var? Oraya bir bak kepçe.
Yahu Selman'ı kaç gündür geleli gözükmüyorsun. Karşından vız o yana vız bu yana.
Şeyim de taksi.
Selman'ın göbeği.
Göbeğimi çekme.
İçeri çek o zaman.
Araba nasılsa Tifan Emin'in.
He.
Bari benzinin parasını da verdi mi? Onu da ala gelecektin. Neyi dedik o bundan sonra?
Arabayı verdi sadece.
O gelmedi mi bizine?
Yok.
Valla. Büyüğün abin de gelmedi.
O da gelmedi.
Tamam. Okey.
Araba bağımı ya.
Ha.
Baklavayı kim koyuyorsa güzel koyamıyor ha.
İki tane koy, iki tane şey. İsmail. Tek olmaz.
Bir tane var ya.
Al. Bir tane alayım nereye büyük göze koy. Onlar ikisi aynı mı?
Al takım. Ver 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 ver. Asıl servisi yap hadi.
Hadi gençler. Hadi ver onu, ver al hemen al.
İsmail baklavaları dağıtmadan koysan daha güzel olur.
Evet abi.
İyi kesilmemiş herhalde.
Kesilmemiş o yüzden.
Adam çok.
Hadi. Hadi Yasin.
Sen ya.
Merhaba telefon.
Ye bir tane de bak.
Yok abi yemiyorum.
Ya ye.
Sigara içiyorum. Sigara içiyorum.
Bizim evde yat.
Yok abi.
Ye de bak tadını.
Tamam yiyeceğim.
Ne zaman daha bitti daha hepsi. Nerede?
Bitmez, bitmez.
Alfa İsmet'ini ver.
Faruk oradan niye bak?
Şu tarafa geç.
Sen bakıyorsun.
Kim?
Tamam oldu mu haber ver.
Tamam. Daha yeni başladık durum.
Neyse hadi ver, herkese ver ama. Al.
Hedi yenge, şeyin tadı nasıl olmuş yemeğin?
İyi iyi, elinize sağlık.
He. Etler güzel pişmiş değil mi?
İyi, güzel bir şey de. Hem karakoçlu hem de kötü pişirdi.
He. Neyse afiyet olsun.
Allah daima bu senelere gelmez cümle.
Amin amin. Muştu yenge bir konuş da çekelim seni ya. Şeyin...
Gelmedi de ne boka kaldı orada.
Kim?
Elinize kolunuza sağlık.
He, o onlar gelmez daha ya.
Geleydiler daha burada bir millet bir daha görüşeydi daha o.
He. Muştu yenge nasıl olmuş etin tadı, pilavın? İyi mi?
Pilav da güzel de bir yetmişmemiş.
He, biraz çiğ yani diyor ne?
He.
Tuzumuzu nasıl etin?
Kaç tencere?
4-5 tencere var ya.